Evet kıymetli arkadaşlar, sevgili dostlar, biliyorsunuz biz Menteşe Belediye Başkanımız Sayın Köksal'la bir evlilik kararı aldık. Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın, sağ olun. Evet, e, nikahımızı beş Nisan günü e, burada gerçekleştireceğiz. Ama açık havada olacak. Buranın terası var biliyorsunuz. Açık havada herhangi bir davetiye kimseye göndermeyeceğiz. Açık bir davet ettik. Bütün vatandaşlarımızla beraber bizim yerler, yerli örf adetlerimizi de göz önüne alarak e, bir yemek vereceğiz gün boyu. Gün boyu yemek yenecek. İşte gene bizim örf adetlerimiz, davullar, zurnalar çalsın, bir eğlence olsun istedik. Sonra da saat altı gibi akşamüstü o yemeğin hemen akabinde aynı yerde de bir nikah töreni icra edeceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Eğer bir mani kederiniz olmazsa inşallah, Allah'tan olmasın zaten. Ama birlikte olmak isteriz. Bize eşlik etmenizi, bizim bu özel günümüzü paylaşmanızı isteriz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.